Cenab-ı Hakk'a nihayetsiz hamdü senalar olsun ki Mürşid-i Azizim Muzaffer Efendi Hazretlerinin Bayezid Camii Şerifindeki Ramazan sohbetlerini de e-kitap olarak yayınlamak nasip oldu. Efendi Hazretleri her Ramazan ikindiden sonra adı geçen Cami-i Şerif'te okunan mukabeleleri dinledikten sonra sohbete başlar, akşam ezanına yarım saat 45 dakika kalıncaya kadar sohbete devam ederlerdi. O kadar tadına doyulmaz sohbetlerdi ki bunlar, sohbetin lezzetiyle mest olup evine iftara yetişemeyenler olurdu. Hatta bazen Efendi Hazretleri de iftara yetişemezlerdi. Sohbet konularına gelince, Efendi Hazretleri sohbetlerinde kah bir hatırasını anlatır, kah bir Allah dostundan bahseder, menkıbelerini anlatırdı. Bazen tarihi bir hadiseyi anlatır, bazen tasavvufi bir meselenin inceliklerinden bahseder, bazen bir ayet-i kerimenin, bazen bir hadis-i şerifin derin manalarından bahseder, yeri gelir akaid meseleleri üzerinde durur, bazen de fıkhi bir meseleden bahsederlerdi. Tabii bunları kitabi bilgiler şeklinde değil, dinleyenin hayatına tatbik edebileceği şekliyle, muğlak taraflarını açıklayacak şekilde anlatırlardı. Bazen de nevadir kabilinden hikayeler anlatır, yani pek bilinmeyen şahıs ve hadiselerden bahsederlerdi. İbretlik hadiseleri göz önüne sererlerdi. Mesela vaktiyle bütün türbelerde aydınlatma için zeytinyağı kullanıldığı halde Ravza-i Saadet'in mis gibi kokması için sadece gül yağı kullanıldığını ve bunun için vakıflar yapıldığını, Hz. Hüseyin'in İstanbul'u muhasara etmek için gelen İslam ordusu ile gelip Kağıthane civarında oturduğunu, İstanbul'da hangi camilerde Hacerül Esved taşından parçalar bulunduğunu, Sümbül Efendi Hazretleri'nin meşhur Şeyhülislam Kemal Paşazade'yi nasıl irşad ettiğini, gençliğinde kara sevdaya tutulan Ahmet Cevdet Paşa'yı Kuşadalı İbrahim Efendi Hazretleri nasıl bu dertten kurtardığını, Sultan 3. Mustafa Han'ın devrin meczuplarından Laleli Baba ile yaşadığı macerayı ve yaptırdığı caminin neden bu meczubun adıyla anıldığını, Boğaz'da niçin fok balığı yetiştirildiğini ve daha bunun gibi sayılamayacak kadar çok şeyleri onun sohbetlerinden öğrendik. Büyük bir mürşidin yalnız Kur'an ayetlerinden, hadis-i şeriflerden ve dini konulardan bahsetmesi gerektiğini zannederek Efendi Hazretleri'nin bu kadar farklı konulardan bahsetmesini yadırgayanlar olabilir. Bu hususu da yine Efendi Hazretleri'nin sözleriyle aydınlatalım. Buyururlardı ki, üç türlü ayet vardır. Elfazi, afaki, enfüsi. Kur'an ayetleri ayat-ı elfaziyedir. Ayat-ı afakiye kainat kitabıdır. Ayat-ı enfüsiye ise insanın vücududur. Okuyabilene seriyeden Süreyya'ya kadar ayettir.
Konular ne kadar çeşitli olursa olsun aslında onun sohbetlerden maksadı hep aynıydı. Onun gayesi herkesi iyiye, güzele, hakka, hakikate çağırmak ve kötüden, çirkinden, yanlıştan vazgeçirmek ve her hadisede ders alınacak tarafları göstermek, her şeye ibretle bakabilmeyi öğretmekti. Onun sohbetlerindeki asıl hedef, insanları Cenab-ı Hakk'ın hem afaki hem enfüsi hem de elfazi ayetleri üzerinde tefekküre sevk etmek ve böylece her halükarda Allah'ın zikriyle meşgul olmalarını sağlamaktı. Sık sık tekrarladıkları bil, bul, ol sözüyle kastettikleri de buydu zaten. Bu sohbetlerin çoğunu daha önce iki ayrı sosyal medya platformunda ses kayıtları halinde yayınlamıştık. YouTube ve SoundCloud üzerinde Efendi Hazretleri adına açılan hesaplardan bunlara erişebilirsiniz. Daha sonra bunları birer birer yazıya aktararak Defteri Uşşak adlı blogumuzda ve Efendi Hazretleri adına açtığımız sitede yayınlamıştık. Şimdi sıra bütün bu yazıları bir araya getirip kitap halinde okuyucuya sunmaya geldi. Bu videonun açıklama kısmında bu eseri PDF olarak indirebileceğiniz bağlantıları bulabilirsiniz. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri bu eserin tesirini halk eylesin ve okuyanları, dinleyenleri irşat buyursun. Ve cümlemizi sırat-ı müstakimde sabit kadem kılsın. Rızasına, rıdvanına, cemaline nail eylesin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin.